Evet, geldik yine son sitede herkese akşam sizlerle birlikte Let's Survive'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi biz abimizle konuşmuştuk galiba, hatırlamıyorum artık. Evin yakınlarında kırık bir tekne var. Bazı istasyona gördüğümüz tavsiye ederim. Bir an arkasındaki karavanda bir saklama yeri bulun. Eminim orada bir gemiye yakıt ikmal için birkaç kutu benzin vardır diyerekten gidiyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz? İnternetim de açık ya. Of, reklam girmesin ya. Hı. Ormana mı gidiyoruz abi? Görevimiz benzin istasyonu. <sighs> Uçalım. Oğlum benzin istasyonuna git git git. Başım ağrıdı artık. Evet geldik. Benzin istasyonuna. Kapıyı aç. Tamam, kapıyı açarız. Ama ilk önce lootlanmalıyız. Ananı avradı. Senin ben şimdi bekle. Lootlanmadan asla almam. Gitmem. Loot gözlü abicim. Loot. Loot. Beleş loot. Eyvah, silah kırıldım kırılacak diyordur. Yay alacağım. Oo, güzel atıyormuş lan. Eskiden atmıyordu böyle. Yay da benden daha büyük. Baksanıza. Abi sana görünmeden. Ha. Şurayı lootlayayım abi izninle. Loot al, kaç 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 kaç. Ananı avradını abi, saygılar. Tamam, biri öldü. Biri daha. Aha, mermi yok. Has. Mermi bitti değil mi? Öldü. Aha, loot var. Saklantı yerine bak. Alacağız.
İnsanların ne kadar küçüldüğünü biliyor musun? Bu küçültülmüş dünya MMO mobil oyununda 30
Evet, ne çıkıyor? Aldık alacağımızı, gidelim. Burayı açıyoruz. Haydi bismillah. Açıyorum. Oo, çöp çıkacağını %90 eminim. Özür dilerim. Yani şimdi her şeyi aldık. Hı, suyu iç abim.
Yemeği ye, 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 ye. Sağlığım düşüktü. Bahane. 1500. Başka başka kullanalım. Birazcık beynimiz bir alkol alsın böyle beynimiz. Ne oluyor? Desin. Burada bir tane daha olacaktı. Neyse. Şimdi Zip abimizin yanına gidiyoruz. Zipi! Koyun öldürmeyeceğim. Abi benim harbi kontrollerimde sıkıntı var. Şuraya gireceğim. Saygılar abim, sevgiler. Seni severdim biliyor musun hep? Seni de severdik. Seni de severdik de araya aldınız yavaş bir ya. 6 ok. 6 okum kaldı. 6 ok kaldı. Yandık. 6 ok kaldı. Biri gitti. Biri daha gitti. Biri daha. Biri daha. Biri daha. Biri daha. Ya yeter. Oğlum sopayı alsana. Hı. Abicim alt tarafı loot alıp kaçacağım ya. Belki güzel şeyler var. Silah mı? Yani belli olmaz bir şey oyunu. Pardon, her şeyi al lan. Her şeyi dızladık. Buradan güzel. Al. Al. Yok, mantar lazım olur. Biz bir köşeye koyalım bunu. Her şeyi lootladık kaç. Her şeyi lootladık kaç kaç kaç. Ok da bitti, ben de bittim. Derken 6 ok daha vardı, doğru. Bir boş yerimiz var. Güzel. Abi beni alın buradan. Derece C verdi. Sıkıntı yok. E vermişsin. En sevmediğim harftir. <laughs> Hadi lan. Geldik. Zifa abi az önce nereye gittin lan sen? Hı. Benzin bulduğunu kokluyorum. Burada bir git. Burada da boş durmuyorum. Sen yokken yaptım. O zaman ihtiyacınız olan tek şey tezgah kullanmak ve tekneyi onarmak için eksik kaynakları oluşturmak için demir yapmak. Ve eminim siz diğer tarafa geçerken geriye bakacak zamanları olmayacak. Görevimiz gemiyi yapmak.
Bitti. <laughs> Vay canına, zaten onarıldı. Daha uzun süreceğini düşündüm ama daha iyi işte ödülünüz. Bu benim arkadaşlık işaretim. Artık tekne kullanırken sortileri çok daha ileriye götürebilir. Ve hazırsan diğer yerleşim yerlerine baskınlar yapabilirsin. Nehir karşısında çok uzak olmayan eski bir lokanta vardı ve bir keresinde Ellie adında bir kız hakkında söylentiler duymuştum. Oraya git ve ona kızın nerede olduğunu bilip bilmediğini sor. Lokanta mı? Hemen koş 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 koş. Kızımızı bulmaya gidiyoruz hadi. Yeni özellikler geldi. Güzel. Oka ihtiyacım var abi. Hadi hadi hadi, hadi. Lokanta lokanta lokantaya gideceğiz. Ama ilk önce kendime ok ve yay ok yapmam lazım. Ok nasıl yapılıyor ya? Bunda yapılıyor değil mi? Sen yap abi. Ha, 20 lira var, dur. Kendimizi güçlendirelim. Kendimizi yine güçlendirdik. Ve daha dayanıklı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve gücümüzü arttırmaya çalışıyoruz. Şimdi altın mermi var. Ok yayın canı kötü. Oo. Bir şeyler düşünmemiz lazım. Kafeye gidiyoruz. Eski lokantaymış. Lan lokanta niye yazmıyorsunuz? Hızlıca gidelim. Aga be. Bayağı değiştirmişler. Çünkü eskiden bu böyle değildi. Ben bug'a girdim oyunda. Kurtulamadım. O yüzden oyunu sildim. Bu da beni sinir ettiği için oyunu. Bir hatalarından dolayı. Şimdi dedim ki ben oyunu oynayayım bir de videosunu çekeyim dedim. Oğlum bayağı değişmiş lan. Bu ne? Bu ne? Aha. Allah sen uğraşmadan ilk önce ben şunun loot'unu alsam. Seni hatırlıyorum. Eli kızımız zannediyorum bazen ha. Şunu ye, şunu da ye, şunu da iç. Oğlum ben malzemeleri yanlışlıkla sandığa koymayı unuttum. Lee ile konuş.
Ne kadar tanıdık biriyiz. Boş ver. Burada çıkarsan iyi olur ve karışma. O lanet mulatlar garajımı ele geçirdi. Hepsini öldüreceğim. Emin değilim. Bana yardım edeceğini düşünüyorsun. Aha, bunun için yeterince güçlendiğini şüpheliyim. Bu kadar cılız bir adam nasıl benim işime yarar? Sopamı koydum, yenemezsin bile. Emin misin ablam? Emin misin? Aa, bug'a girdi. Aa. Bir anda bug'a girdim sanki. Evet, bug'a girmişim. Öl. Abla hiç yardımcı olmuyorsun ya. Ben gidiyorum abla, sen ne yapıyorsun? <laughs> Öyle bir şey yaparım ya. Mısırları kemere koy. Seni alalım. Ya, konserve alacaktım, yanlış şey aldım. Abla senin garaja giden yol burası mı ya? Şurada abimiz varmış. Selamun aleyküm aleyküm selam. Aldık seni. <laughs> Adam öyle pert oldu. Dur lootunu alacağım buranın. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Kullan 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 kullan. Dur ya, şurada ne var? Ver. Ver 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 ver. Ver abim, güçlü bir sopamız oldu. Ablacım nereye gidiyor merak ettim seni ya. Mutantları öldür. İki kişi daha alacağız. Hepsini al. Kullan. Kullan. Hadi gidelim. Ablacım 4 tane mutantı yenemiyor musun ya? Al ben alıyorum hepsini ya. Abi bu sıkıntı. Abi bu sıkıntı sıkıntı. Mutant ölmüş tane yani bitmişti. Allah belanızı versin. <gasps> Ölüyorduk lan. Loot varmış. Lootları toplayayım. Abi kusura bakma, senin garajı da lootlayacağız yani. Ne yap? Loot gözlüğü. İp lazım. İp lazım. Bu ip bana çok lazım olacak. Oyunu bilmek çok güzel ya. Oyunu oynadığını biliyorsun. Her şeyi yapabilirsin diyebilirsiniz ama bilmediğim şeyler de olabilir yani bu oyunda. Yani bazı şeyleri unutmuş olabilirim. Ama makara parçası.
Her şeyi al. Tamam, sıkıntı. Tohumlar ben kullanmıyorum. Tohum gibi şeyler kullanmıyorum. Ver. Bu dişli bana çok lazım ya. Düşün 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 düşün. Beynimi kullanmam gerekiyor. Makaralar çok işe yarayacak. Yapıştırıcıyla değiştireceğim. Başka çare yok. Konuşalım abla. Teşekkürler. Sensiz yapamazdım. Herhangi bir konuda yardımcı olabilir miyim? Evet, Eva'yı hatırlıyorum. Kızımızı diyoruz, Eva'ymış. İsmini unuttum ya. Gördüm bir süre önce ordu hala buradayken bir mülteci kampını tanışmıştık. Herkes seni gören var mı diye sordu. Bir dakika, ondan not sakladım. Görüşmemiz ihtimali karşı not bırakmış. Sonra ordu hayatta kalanları dağıtım kampına götürdü ve ama nerede olduğunu bilmiyorum. Notu diğer kurtulanlara göstermeyi deneyin. Belki başka biri daha fazlasını bilir. Bu arada Manchester yedek parçalı bulmam yardım eder misiniz? Onlar büyük bir silah, seve seve değiştiririm. Abla şimdi bana şeyini mi yaptıracaksın yani? Daireye gittin, kutuyu aç. Araştıra ver. Ama ilk önce ben eve git. Ha, motor bu biliyorum. Bu motoru tamir ediyor buradaki. Kampa gidip Zippy ile konuşacağım öyle. Ha dur. Toplamak. Güzel ya. Oyunu her gün oynasam oyunu bitiririm ben. 2-3 gün bir haftada bitiririm ben aslında her gün oynarsam. Ama cumartesi veya pazar günleri oynuyorum. Uykum geldi. Bugün birazcık uzun çekeceğim videoyu arkadaşlar. Gibi geliyor. Zippy ile konuşacağım. Konuşmak zor olduğu ortaya çıktı. Ama kızından bir not bulduğunu sevinim. Belki size nerede olabileceğini veya nereye gittiğini söyleyebilir. Orada ne yazdığını bana okur musun? Nehir karşısındaki bir otel yerleşen hayatta kalan bir grup birliklerde sordu birkaç kez toplumun kendi boyluğunu sokmaya çalışan insanlar askere aldı. Ve sonra sürü topluluğu üzerine indi. Bence oraya gidip başka bir ipuçları bulmaya değer. Bir dikiş masası oluşturmaya emin olun. Otelde bir sürü olsaydı muhtemelen burada bir sığınak kururlardı. Ekipmanlar bile delilik sığınağını temizleyin ama senin durumun bence bu riske değer.
Otele gidiyoruz. Mutantları öldürüyoruz. Raider'ın kamyonetini ara. Raider kim oğlum? Hı. Neyse. Bölümün daha sonuna gelelim isterseniz. Fazla uzatmak istemiyorum. Daha fazla istiyorsanız aşağı like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde otele gideceğiz. Otelin içinden geçeceğiz. Oteli boşaltacağız. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım kızı bulabiliriz.